Zombi baba acele etsene.
Geldim işte Noob amca, ne istiyorsun benden?
Bu merdiveni tamamlamanı tabii ki de. Baksana etrafına.
Ana zombi ürünleri. Bunlar bizim akrabamız Noob amca. Sen mi öldürdün onları?
Onlar beni yiyecekti oğlum. Öldürmeyeyim de ne yapayım, ben böyleyim.
Küçük zombi yanımıza gel. Fakir merdiveni bizimle birlikte tamamla.
Evet, Noob amcanın merdiveninden daha sağlam olmalı.
İstersen sen de katılabilirsin zombi baba bize.
Ana zombi baba beni satıyor mu la?
Ee, yok lan, ben hiç dostumu satar mıyım? Ana satmam ya da satabilirim. Yok satmam la ana, yok yok satmam. Ne istiyorsun anlat.
Ana sen de tüm malzemeleri koydum la, baksana.
Ee, bakayım la. Ee, bunlar ne la?
Bunlar güvenlik malzemeleri. Önce merdiveni yap.
Ana iyi tamam. Önce bir game moda geçelim. Şimdi arkadaşlar şu merdiveni tamamlayacağız hep birlikte. Ana Noob amca bunun yarısına kadar yapmış la. Göreceksiniz siz küçük zombi, bebek Sonic ve Kerem Komiser. Bizim zengin merdiveninden iyi olmayacak sizinki. Ana sen öyleysen baba. Sen benim yeteneklerimi unutmuşsun. Hep eskiden ben kazanırdım. He, eskiden sen mi kazanırdın? Arkadaşlar ne diyor bu küçük zombi ya? Neyse şu merdiveni bir kopyalayalım. Çünkü böyle tek tek yapamam. Ana ben zenginim ve zengin özelliklerimi kullanabilirim. Ne yapıyorsun lan baltayla? Şimdi anlayacaksın ne yaptığımı.
Ana zombi baba yoksa düşündüğüm şey mi yapacaksın la?
Yine düşündüğün şeyi yapacağım. Ana arkadaşlar zaten hepiniz tahmin etmişsinizdir. Burayı bu şekilde hızlı bir şekilde uzatacağım dedim de bir saniye la yanlış koydum. Şunu şöyle yap. Aha işte böyle görüyorsunuz.
Ana küçük zombi. Zombi baba engel ol.
Aa, sen merdivenin daha o kadar uzattın. He, senin erişemeyeceğin bir yetenek oğlum bu. Arkadaşlar benim merdivenimin uzunluğu gayet yüksek. Zombi kıyameti asla bu merdiveni tırmanamaz. Şimdi merdivenimin en tepesine tabii ki de kalacağım bir alan yapmam lazım. Sonuçta merdivenin başında duramam. Buraya bir ev yapacağım. Burası güvenlikli olacak. Arkadaşlar gördünüz değil mi benim yeteneklerimi? Eee, ana sen ne ara merdivenini bitirdin la? Ana sen bebek oyuncağısın. Bu çok kolay oldu. Hı? O ne la? Ne yapıyorsun la? Ana benim bu yapacağım evi bir zombi bile giremeyecek. Zaten merdivenimde tırmanamayacak. Seni bu toprak merdivenine tüm zombiler bence tırmanabilir oğlum. Ana çünkü çok savunmasız. Neyse arkadaşlar rakibimi hafife aldım. Bu yapılacak en büyük hataydı la. Ana bunun olması izin veremem. Hemen şurayı bitirelim, tamam.
Öncelikle şuraya bir ev yapalım. Evim bir katlı olacak. Ana kapı almayı unutmuşuz arkadaşlar. En önemli şey la. Aa, kapımızı da koydum işte. Hii, şu evin tatlılığına bakın la. Zombi burayı saldırmaya kıyamaz bile. Zaten benim amcaoğulları olur. Ana ama amcaoğullarım değişmiş. Şuna baksanıza. Noob amca hiçbirini affetmemiş. Tetikte olmalıyım.
Ne diyorsun lan zombi baba? Ana hala işin ciddiyetini kavrayamadın mı lan sen?
Hii, İşin ciddiyetini kavradım ben Noob amca.
Pek kavramış gözükmüyorsun la gözüme.
Ana bunlar delirmiş la bebek Sonic.
Hi vallahi Kerem Komiser.
Siz ne konuşuyorsunuz ikiniz aranızda?
Sizin ne kadar ezik olduğunuzu konuşuyorduk la.
Ana siz hayatımızda gördüğümüz en ezik adamlarsınız. Bizim merdivenimizi geçemeyeceksiniz.
Zombi kıyametinden sağ çıkan biz olacağız.
Oo, görürsünüz siz. Noob amca artık ben güvenliğe geçiyorum lan. Zaten evi bitirdim. Bir cam koyacağım o kadar. Hemen arkadaşlar şuradan şu malzemeleri alayım. Lazer sistemi, engelleyiciler, kamera sistemi, lav. Tamam şimdi bunlar iş görür. Zombi kardeşlerimizi öldürenler işte orada zombi kardeşlerim.
Zombi kardeşlerimize ne istediniz la?
Ana bebek Sonic geldiler.
Ya sizin yanmanız gerekmiyor mu lan? Bunlar niye yanmıyor?
Cadının iksiri sağ olsun. Zombiler merdivenleri yıkın. Ölen kardeşlerimiz için.
Ana zombi baba acil buraya gel.
Şu anda çalışıyorum Noob amca. Hani o ses ne la? Ee, ana zombiler. Zombi baba biz bir zamanlar kardeştik.
Kardeşliğimize ihanet ettin.
Kerem komiser bebek Sonic kaçmalıyız. Ana burada zombilerle ben uğraşıyorum. Onlar kaçıyorlar. Zombiler yaklaşmayın. Hepsi eskidendi la.
Eskiden mi? Ha, daha geçen haftaydı hatırlıyorum.
Oğlum siz kafayı yemişsiniz. Merdivenimden çıkın lan. İzliyorsunuz merdivenimden. Ana daha hazır bile değil. Olsun biz yine de alacağız bu merdiveni. Allah düşüyordum la.
Sana kolay gelsin baba, gidiyoruz biz.
<laughs> Ana şu işe bakın arkadaşlar. Burada zombilerle ben uğraşıyorum. Allah simasını sürüyor. Allah sana da.
Ana zombi baba gelme bana gelme.
Isırın şunun beynini. Tekrar zombileştirelim şunu. Lan ben zaten zombiyim. Ana bunlar bir türlü ölmüyorlar. Azada. Küçük zombi baksana yardım mı etseydik?
Boş ver ya, babam uyansın, ben güvenliği tamamlayayım en iyisi.
Acıma yetime oğlum. Bu devirde dönerler koyarlar bir yerine.
Ana doğru diyorsun.
Ana sizin sayınız niye bitmiyor be? Zombi baba! İntikamımız acı olacak. Tüm zombilerin intikamını alacağız senden. <sighs> Anne Noob amca bitti mi?
Ana bitti la bitti la. Hadi la şu güvenliği bitir artık, eve girek.
Tamam tamam. Şuradaki malzemeleri zaten almıştım la. İyice beynim gitti arkadaşlar.
Anne sen o zombilerden nasıl hayatta kalmayı başardın?
Ne yapıyorsun la?
Gökkuşağı lavıma hiçbir zombi çıkamaz.
<laughs> Arkadaşlar merdivenin girişini kapattı. Neyse, benim zaten daha güzel fikirlerim var. Şunları şöyle bir al. Şu kamera sistemi dursun. Tamam. En son şu bariyerleri koyuyordum. Bu bariyerler arkadaşlar telli. Yani bu tellerin arasından hiçbir zombi kolay kolay geçemez öyle.
Sen uyursan o aralıklardan geçecekler gel.
Ne, sen ne biliyorsun la bunu?
Ben çünkü kullanıyorum da o yüzden.
<laughs> O zaman ben de geçilmez polis bariyerlerinden koyarım.
Anne arkadaşlar, merdivenimi şimdi tam orta yerine bu lavlayı akıtacağım. Babamdan daha güvenlikli olacak bu merdivenim. <laughs>
Allah fokurdaması ne? Ana! La! Bu benim fikrimdi.
Ne işi fikrin lan? Bunu ben yaptım.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor, ne yapsam ki? Aa, sanırım buldum, evet. Dur, şurayı da kapat. Şimdi bu fan sistemimi kullanma zamanı. Ben de ne zaman kullanırım diye bekliyordum. Şu merdivenin orta yerini kapattım. Bunun arkası kızıltaş olacak işte burada. Kızıltaşları koydum. Fan sistemi Allah nasıl itiyor görüyor musunuz?
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Anne, senin gözünden çok daha güvenlikli bir şey yaptım. Güzel oldu bu, güzel. Bir de şu merdivenlerin çıkış aralıklarına mayınlar koyacağım. Zaten buraya çıkmaya çalıştıklarında o zombiler boom ölecekler. Anne Noob amca sen daha ne yapıyorsun la burada? Çıksana yukarıya, Allah kahretsin, yanlışlıkla mayına oturuyordum la.
Ana dikkat etsene la. Ben daha gencecik yaşındayım, ölemem la.
Noob amca yaşından utan la, kırk iki yaşına geldiysen.
Ana kırk ikiliyim ama yirmiliye taş çıkarırım ben.
Ee, çıkarırsın. Sen önce bir dişlerini fırçala la. Allah'ım ya Rabbim ya. Ağza bak ağza. Neyse. Şimdi arkadaşlar buralar bitti. Mayınlar falan döşendi. Şimdi buraya ne yapacağım? Aha bu dikenleri koyacağım ama dikenleri merdivene koyamam tabii. Evimin tam kenarlarına koyacağım.
Ana küçük zombi şimdi elindeki suyu merdivenli yakıt. Merdiveni mi yana sen manyak mısın oğlum? Merdivenin üstüne koyarsam ana merdiven hiçbir şey yaramaz.
Ana böylesi daha iyi oldu. Sen Bebek Sonic'i dinleme.
Ne diyorsun la?
Sen ne saçmalıyorsun oğlum? Zombiler yüzmeyi bilmez ki.
Ha doğuyor.
Tahta bariyerimi koymayı unutmuşum la. Hee, Küçük zombi sen neler yaptın öyle? Ana sanırım benim zengin merdivenim ona kıyasla fakir gibi oldu la.
Ana sana söyledim baba, beni geçemezsin.
Görürsün sen. Hani arkadaşlar en büyük tuzağımı en sona sakladım. Hani şimdi bu merdivenimin üstüne ne yapacağımı tahmin bile edemezsiniz. Hemen şöyle çıkalım. Tamamdır. T N T'lerimizi koydum.
Ne yapıyorsun lan sen? Sen benim merdivenimi patlatmaya çalışıyorsun.
Arkandayım la, arkanda.
Ana! O kadar çok T N T ne yapacaksın?
O T N T benim son umudum. Ana eğer zombiler gelirse arkadaşlar bu T N T'leri mecburen havaya uçuracağım. Bu onların sonunu getirecektir. Zaten yapacağım her şeyi yaptım ama giriş kısmıma lazer yapmayı unuttum. Bir saniye. Giriş kısmım lazerli olmalı.
Lazer benim fikrim.
Ana bir yürü git lan. Neyse fikrin? Bu da sonuncu lazerim. <sighs> Sonunda bitti işte arkadaşlar. Merdivenim hazır. Noob amca hoşuna gitti mi la?
La oğlum buradaki camları niye koymadın la? Ana üşüyorum la.
Üşüyor mu? La oğlum dışarıda hava yirmi derece. Allah'ım ya Rabbim neyse. Hani şunun camlarını koyalım da arkadaşlar üşümesin. Üşüdük Noob amca.
Ana sen ne dedin la? Üşüdük mü dedin la bana?
E dedim ne olacak? Allah'ım ya. Sanki üşüdük desem ne olacak? Demesem ne olacak? Neyse şunları bitir.
Ana sonunda merdivenimi bitirebildim. Şuraya baksanıza. Benim fakir annem. Evet içini görmediniz. Ana şimdi kapıyı açıyorum.
İçini göstermemize gerek yoktu küçük zombi.
Ana olsun, izleyeceğimiz bizim arkadaşımız. Bakın arkadaşlar, burada tüplü televizyon, kola makinesi, chips ve telefon.
Telefon çekmiyor ki la buradan.
Oğlum çekerse diye koydum işte. Ana kurcalama sen orayı. Zombi kıyameti geliyor mu sen onu söyle.
Bir bakayım. Ana radarlara göre buraya çok büyük bir güç geliyor.
Ana bu zombi kıyameti olmalı. Kerem komiser silahlar hazır mı?
Hazır tabi. Al şunları. Zombiler ölen kardeşlerimiz için hazır mısınız? Hazırız kaptan. Emrini bekliyoruz. Şimdi saldırın!
Ana zombi baba geldiler.
Bunu duyabiliyorum Noob amca. Onların merdivenimize çıkmasına izin vermeyeceğim. Ana! Ne kadar çok zombi var.
Git aşağıya, senin merdiveni patlatsınlar.
Ee, O zırhlar, o silahlar, onları sen nereden buldun fakir?
Zombiler saldırın!
Allah! Anam lan ne kadar hızlı!
Ah, işte bu tuzağıma düştüler. Ne oldu lan zombiler?
Zombiler hız gücünüzü kullanın. İçerideki Noob amcayı getirin bana.
Yaklaşmayın la bana! Yaklaşmayın! Zombi baba ana beni alacaklar la!
Ana küçük zombi buraya gel çabuk. Zombi babanın merdivenini işgal ettiler.
Git git kapat kapıyı. Ah, kapının önünde bir şey var.
Zombiler patlatın şu çatıya.
Ana içeriye giriyorlar. Zaten içeridelerdi la.
Aa, zombiler evimi terk edin la. Hayır, merdivenimi paramparça ettiler. Noob amca.
Allah seni belanı vermesin zombi baba. Hepsi senin yüzünden la.
Aa, ben bir şey yapmadım. <laughs>
Ana hepsi senin yüzünden. Hayır.
Noob amca. Lan zombiler, kardeşimizden utandım lan.
Kardeşimizi öldürmeden önce düşünecektin zombi baba.
Ana ben öldürmedim la. Küçük zombi.
Merdiveninde insan kalmamış baba.
Sen öyle san.
Buraya giremeyeceksiniz zombiler, alın size.
İçeri girmeliyiz. Hayır! Patlatın şu girişi.
Ana emredersin zombi başka, patlatıyorum.
Lan benim evimi kim patlattı lan söylesin.
Ana! Bu küçük zombi delirmiş. Elinde nükleri var.
Ana gelmiyorum işte, bırak beni, bırak la.
Biz seninle çıktık la bu yola, ben seni bırakmam.
Nereye kaçıyorsun baba, kaçamam.
Gidiyorum la ben gidiyorum, zaten kaybettim. Şu merdivenimin haline bakın arkadaşlar.
Tabii kazandım, korkak tavuk gibi kaçarsın öyle.
Zombiler bunlar düşündüğümden de kalın çıktı. Yürüyün gidiyoruz.
Ama patron merdivenleri patlatmıştık. Aa!
Kaçın dedim size.
Kaçamazsınız.
Ah arkadaşlar, bugünkü videomuzun da ana sonuna geldik.
Savaşı ben kazandım. Benim fakir merdivenim kazandı.
Evet, biz kazandık.
Kapak olsun bu da size.
Ana bu da başlangıç, görürsünüz siz. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ana ekranda şu anda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tıkla tıkla, tıklayı izlemeyi unutma.
Hoşça kalın. Bay bay.